abla yetiş. Tamam Nisa geliyorum arkandayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değiliz de hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Anam. Eyvah. Abla ne yapacağız? Nisa kapıyor. Tamam. Tabletim nerede? Hah, Tabletim. Nisa oyunu kapat. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor bu. Abla oyun donmuş kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ne? Ana kapıyı açıyor. sağ kapı açıldı. İçeri mi gidecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. Aa kapı açıldı. Ee kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o Nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz muta. Ee, bunları ne yaptı? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şeker olduğunu. Ha açıldı. Scoot Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Nisa sakın yeme. Aa, bu çıktı. Şimdi çıkartayım. Eyvah yiyecek. Yiyeceğim yiyeceğim abla ya. Yedi ya. Hmm, çok güzel. Ya bir şey oluyor. A -a. Ne oluyor ya? Ben sana yemedim, demedim mi Nisa? Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Scoot Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa? Yerinde duramıyorsun. Abla şekeri. Ben sana yem edemedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz seni? Eee nasıl düzelteceğim? Nisa dur düzelteceğim seni. Abla bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Nisa üzerine numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla bir şifresi. 2 6 5 8 Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'de neden yapacağız? Nisa bu şifrenin annesini markette bulmamız lazım. Abla gidelim o zaman beni eski çevir. Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni gel. Çabuk gelir ya. Nerede bulacağım ya? Çıplıcım atalım oraya gideyim. Ee burada şeker yok. Bunların hepsi bunlar Ben istemiyorum. Bu tarafa gideyim ben işte. Burada, burada da içecekler var. Neredeki acaba ya? Of ya. Gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler var mı? Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bile bir şey yok ki. Burada da içecekler var. Nerede kapışıp bizim yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa ablam bulurum belki. Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya? Aa bakalım burada ne varmış? Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin çabuk gel. Aa oh, şurada bir çocuk var belki benimle oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bir Hepsi gofret bunların yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil. Aa, burası ne ya? Birisi çikolata var burada. Sürpriz yumurta tabii mi lazım? Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah ben olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. Sürpriz yumurta. De Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum. Böyle kaldım ya. Dans ede dans ede. Ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Neyse neyse. Sürpriz yumurtayı buldum. Ben. Raşit Bey söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Of ne güzeldin. Of be Nisa. Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın ya harikaydı. Bekle dediğim yerde neden beklemedin? Abla bir sürü çocuk geldi ya kaçtım. Bana bunu al, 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 Ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne vardı bu kadarcık şeyden? Bunu da Hadi girelim. Bak bakalım ne yapıyor? Abla tableti kırıyor. Abla ne oldu? 1 saat biz gömer çadır var zaten. i wish you did it's a garlic sin. yok mu bu arabada bir şeyler? Bilmiyorum ki. Aa bunu buldum. Pamuk şeker. Abla yer mi acaba bunu? Bilmiyorum ki Nisa yerse o fırsatta kaçarız. Nisa bakalım dışarı yiyecek mi? Не сайома, не Nisa beni izle Aa içi dolu Nisa Hadi abla gönder şu elleri hadi Aa! Yap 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 güzel